Geri geri gelirim, evet.
Geriye alacağız, değil mi? Aynen, aynen. Gel biraz geri geriye. Çok dar bir alan. Zaten manevralı girdik ve manevralı çıkacağız. Biraz daha git git git. Tamam, yeter. Uyardı. Tam sol ileri. Evet. Sol sinyali de ver. Driver almayı da unutma. Hı. Bir soluna bak, bir önüne. Tek hamlede çıkmaz buradan bu. Birazcık öne alacaksın.
Şu araba geçsin.
Geçsin. Haydi bakalım, biraz öne bırak. Gitsin gitsin birazcık daha. Gitsin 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 gitsin. Biraz daha gitsin o. Biraz daha gitsin. Biraz daha gitsin. Biraz daha yeter. Tam sağ geri. Arkan sağ ve geri gidecek. Çevir sonuna kadar. Yukarıdan çevir. Değil mi? Yukarıdan. Heh, evet. R'ye de alalım onu. Evet. Aferin. Evet. Arkamız sağ ve geri gidiyor. Birazcık bırakacağız. Kendimize alan yaratıyoruz.
Evet, açıyorum önce.
Açıyoruz. Tamam. Tam sol ileri artık kurtarır zaten. Çevir çevir çevir, hızlıca çevir. Aynen aynen. Driver'a da al onu. Evet. Sol sinyalini de ver. Soluna da bir daha bak kızım. Heh. Hadi bakalım. Kurtarır zaten bu artık. Çevir, hiç dokunma daha direksiyonuna. Çıksın. Çıksın çıksın çıksın. Aynen kurtardı. Şimdi toplamaya başla. Aferin. Aynen bak. Güzel. Evet. Hadi buradan artık sizin evin yolu. Evet ve topla. Çok iyi oldu. Evet, şimdi kurtarmaz.
Kurtarır mı acaba?
Tam sol ileri yap. Git git git. Biraz daha git. Tamam, dur. Tam sağ geri, değil mi? Manevralı girdiysek manevralı çıkacağız. Evet, arkamız sağ ve geri gideceğiz, değil mi? Gidecek, evet. Gel bakalım geri geriye.
Ki açacağım değil mi hocam?
Tabii ki aynen bak, arkamızı biraz daha atacağız. Evet, gitsin. Tamam, biraz daha yeter. Tam sol ileri. Evet. Evet. Tamam. Sola sinyalini de ver. Evet. Yine bak, değil mi? Dar bir manevralı alanı var. Hadi bakalım. Yumuşak yumuşak. Bir daha soluna da bak. Kurtarır bu. Kurtarır. Biraz daha hiç oynama direksiyonla. Oynama. Çıksın çıksın çıksın. Biraz daha çıkıyor. Biraz daha çıksın. Aynı anda kurtardı. Birazcık daha gitsin. Heh, şimdi toplamaya başla. Yavaş yavaş. Heh, hafif hafif ama. Heh, minik minik çıkart. Evet, bir tane daha sağa döndür. Evet. Sağına da bak. Aferin. Biraz daha sağ. Biraz daha gitsin gitsin gitsin. Ve oldu.
<laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun.